Arkadaşlar merhaba. Aracım Clio ile birlikteyiz. Siz zaten onu tanıyorsunuz. Birçok videoda birlikte yer aldık. Ama çok yakın zamanda yeni aracım Junior'ı aldığımı da biliyorsunuz. Yani artık Clio ile yolları ayırma vakti geldi. Clio'nun satışını ikinciyeni.com üzerinden gerçekleştireceğim. İkinciyeni.com'un premium hizmetlerinden faydalanmaya karar verdim. Bu deneyimi de size A'dan Z'ye anlatacağım. Biliyorsunuz aracınızı ikinci el olarak satmak aslında çok meşakkatli. Özellikle benim gibi yoğun tempoda çalışan, zamanı çok kıymetli olan kişiler için şimdi tek tek aracınızı satışa ilana koyduğunuzda sizi arayanlar oluyor, müşteriyle buluşmanız gerekiyor, aracınızı onların ustasına götürmeniz, bir ekspertize sokmanız gibi birçok zamanınızı alacak süreç yer alıyor. İşte ben tüm bunların en pratik yolunu ikinciyeni.com'da keşfettim. Birazdan buraya ikinciyeni.com'un mobil ekspertiz firması Carviz gelecek ve aracımın ekspertizini otoparkımda yapacak. Sonrasında da bana verilen teklif üzerinden aracımı ihaleye çıkaracağım ve sunulan tekliflerden benim için en cazip olanını kabul edip aracımın satış işlemlerini gerçekleştireceğim. Arkadaşlar satış işlemlerini gerçekleştirmek de oldukça kolay. Tek yapmanız gereken ikinciyeni.com'un web sitesi üzerinden öncelikle bir üyelik gerçekleştirmek. Sonra da aracınızın bilgilerini doğru girmek. Bilgileri girdikten sonra zaten sistem size otomatik olarak bir fiyat teklifi sunuyor. Eğer bu teklif hoşunuza giderse de mobil ekspertiz uygulamasına talepte bulunarak aracınızı işte benim gibi otoparkınızda ekspertizini yaptırabilirsiniz. Sonrasında da sizin verdiğiniz bilgiler ve ekspertiz sonrasındaki değerlendirmeler sonucunda ikinci bir fiyat daha çıkıyor. Böylelikle kıyaslama şansınız da oluyor. Size öncesinde verilen fiyatla ekspertiz sonrası verilen fiyat tutuyor mu? Çünkü biliyorsunuz bu konuda da bazı sıkıntılar olabiliyor. Zaman zaman farklı ikinci el satış yerlerine girdiğinizde aracınıza verilen teklifle ekspertiz için götürdüğünüzde aldığınız teklif çok farklı olabiliyor. Bu da ciddi bir zaman kaybına, hatta sinirlenmelere de sebep olabilir. Benim bu konuda içim çok rahat çünkü birazdan mobil ekspertiz gelecek ve Clio'yu inceleyecek. Bakalım Clio'nun değerlendirmesi ne çıkacak? Bu süreci hep birlikte deneyimleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi Clio'nun satış sürecinin en önemli kısmı olan mobil ekspertiz sürecine geldik ve Carviz Oto Ekspertiz firmasından Ömer Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk. Ayça Hanım merhaba.
Merhabalar. Bugün bizi heyecanlı bir süreç bekliyor. Çünkü Ömer Bey A'dan Z'ye burada aracımın ekspertizini yapacak ve bana bir fiyat çıkacak sonuçta.
Sunumu yapacağız.
Ama öncesinde size Carviz firmasından biraz bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu Ömer Bey'den dinleyelim istiyorum. Carviz firması üçüncü bir parti midir?
Carviz Oto Ekspertiz Anadolu grubunun bağımsız değil, Anadolu grubunun bünyesinde çelik motorda ekspertiz hizmeti veren bir firmasıdır.
Firma. Aslında görüyorsunuz hani ne kadar önemli. Carvis firmasının da bir grup şirketi olduğunu görüyoruz. Bu da güven anlamında ekstra bir bence değer taşıyor. Profesyonel ekip tarafından bize burada ekspertiz hizmeti de veriliyor.
Doğrudur Ayça Hanım. Mobil ekspertizimizin kapsamından ben bahsetmek istiyorum kısaca.
Tabii.
Mobil ekspertizimizde 7 ana başlıkta toplam 124 soru kitinden oluşan kontrol noktalarımız mevcuttur. Bunların başlıcası donanım, aracın mevcut donanımlarını raporumuza belirtiyoruz.
Hı hı.
Kaporta boya değişen kontrollerimiz var.
Hı hı.
Dış kozmetik dediğimiz dış ekspertiz ve iç ekspertiz aşaması var.
Hı hı. Hı hı.
Akabinde motor mekanik ve dış çekim dediğimiz vitrin görsel çekimleriyle sunumumuzu tamamlıyor olacağız.
Ve sonrasında bana bir fiyat sunacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında A'dan Z'ye kendi otoparkımda aracım incelenecek ve bir fiyat derlemesi yapılacak. Zaten bu hizmette dediğim gibi benim için en önemli konu vakit kaybetmeden, mümkün mertebe evden çıkmadan aracımı satabilmekti. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım Ömer Bey.
İşlemimize hemen başlayalım. Mobil ekspertizde aslında en önemli ve bu diğer yerinde olan ekspertiz en önemli hususlardan bir tanesini burada belirtmek istiyorum. Bu da aracın işlemine başlamadan önce ruhsat üzerinde bulunan şase numarasıyla araçtaki şase numarasının teyidi. Bu çok önemli. Çünkü neden? Aracın ekspertizini tamamlıyoruz, bitiyor. Alıcı aracı alıyor, noterde satışı yapıyor.
Hı hı.
Üzerinden bir zaman geçiyor ve bu zaman çerçevesinde aracın şase numarasıyla ruhsattaki şase numarasının uyumsuz olduğu tespit ediliyor ve bu yüzden mağdur olan kişiler var.
Enteresan.
Dolayısıyla ekspertizde en önemli aşama dediğimiz nokta ruhsatta yazan şase numarası ile araç üzerindeki şase numarasının teyidi ve uyumudur.
İlk aşama. Evet arkadaşlar, bunu da böylelikle öğrenmiş olduk. O zaman artık Clio'nun mobil ekspertiz süreci başlasın diyorum. Ömer Bey'e ruhsatımı ve anahtarımı teslim ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi araç üzerinde bulunan şase numarası ile burada iki tane şase numarası var.
Şimdi
Bir tanesi ön camın altında yazılı olan, diğeri de aracımızın sağ direğinde kabartma olarak şurada şu bölümde yazmaktadır.
hı hı
Bu şase numarası doğru, şu an herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi araç girişlerini tamamladıktan sonra kaporta boya değişen kontrollerimiz var. Değişen parça kontrollerinde 5 ana unsurumuz var. 5 ana unsurun ilki OEM dediğimiz, dünyada OEM diye üretici marka numarasının olduğu parça üzerinde yazılı olan kodlar var.
hı hı
Parça tarihinin belirtmiş olduğu. Bu bir. İkincisi MEGES dediğimiz veya diğer ismiyle mastik dediğimiz kontrollerimiz bulunmaktadır.
hı hı.
Üçüncüsü Araç bağlantı noktalarının, cıvatalarının sökülüp takılıp olup olmaması. Şimdi burada herhangi bir sökme takma işleminin olup olmamasının kontrollerini yapıyoruz. Boya mikron değerleri, bu çok önemli.
Hı hı.
Mikron değerleri referans aldığımız bir nokta üzerinden diğer bütün parçaları kontrol ediyoruz. Mikron değerlerinde değişiklik aracın parçasında değişmiş olup olmama ihtimalini de göz önünde bulunduruyor.
Hı hı.
Son noktamız kataforez dediğimiz alt astar parçanın daha dayanıklı ve uzun ömürlü olmasını sağlamaktadır. Buradaki kontrollerimizde de aracın kaputta da görüleceği üzere iç kısımdaki renk tonuna dikkat ederseniz farklı.
Hı. Evet.
Buradan da parçanın değişip olup olmadığını kontrollerini yapabiliyoruz.
Anlayabiliyorsunuz.
5 ana unsur dediğimiz nokta bu. Boya değişen kontrollerinden sonra lastik kontrolleri. Lastik ve bakım kontrolleri en önemli aşamalardan bir tanesi olarak değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Araç takdir edersiniz ki lastik üzerinde gidiyoruz.
Evet.
Lastiklerde 5 nokta kontrolümüz var. Nedir bu 5 nokta kontrolümüz?
Hı.
Kısaca size özetleyelim. 1. Lastik tipi ve cinsi.
Hı hı.
Kışlık ve yazlık olması. Bu yazlık bir lastik.
Hı hı.
Lastik ebatı dediğimiz şurada belirtilen 195, 55, 16 olarak belirtiliyor. 16 jant lastiğimiz.
16 inç. Evet.
Bir de lastiğimizin model dediğimiz kaç model olduğunu şurada dikkat ederseniz 49 21 yazıyor.
Hı hı. Evet.
2021 yılının 49. haftasında üretilen bir lastik.
Zaten aracımız da 2021 model.
2021 model olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Lastik diş derinliği burada çok önemli. Lastik diş derinliğimizi kontrol ediyoruz. Lastik diş derinliği şu yüzden çok önemli. Şimdi muayeneden geçebilmesi için 1.6 milimin altında olmaması gerekli.
Hı hı.
Şu an lastiğimiz gayet iyi konumda. Dolayısıyla muayeneden çok rahatlıkla geçebilir. Lastik kontrollerini tamamladıktan sonra aracımızın dış kondisyon dediğimiz dış ekspertiz aşamasında dışında bulunan herhangi bir ezik, çizik vesairenin kontrolleri tarafımızdan yapılmaktadır. Örneğin mesela şurada sol arka kapının üzerinde bulunan bir leke mevcut, ezik mevcut.
Minnoş bir. <chuckles>
Akabinde yine ön kaput kısmında bulunan taş izlerimiz.
Hı hı. Evet.
Arka tampon kısmında sanırım bir araca sürtmeden dolayı bir çizik mevcut orada.
Hı hı.
Akabinde istetmesinin olup olmadığını kontrollerini yapıyoruz. Aracımız 16 janttı. İstetmesi var ve gayet sağlıklı.
Yedek lastiğimiz de burada arkadaşlar.
Yedek lastik kontrollerini de tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra aracımızın dışında herhangi bir böyle çok afaki bir ezik çizik yok.
Yok.
Gayet de temiz bakmışsınız. Bu arada aracınıza
Teşekkür ederiz. Fena da yol yapmadık ama gayet kondisyonu yerinde, temiz.
gayet temiz, gayet başarılı. Üçüncü aşama iç kozmetik dediğimiz iç ekspertiz var.
Hı hı.
İç ekspertizde burada dikkat ettiğimiz noktalar taban halısında herhangi bir yanık, yakıcı maddeyle zarar verme veya koltuklarda leke, deformasyon olup olmadığının kontrolleri yapılmaktadır. Aracımızın genel kontrollerinde içte herhangi bir öyle bir yanık, yakıcı maddeyle bir zarar Verilmemiş sanırım,
Kaan Bey dışında çok bir yolcusu da olmadığı için 13 yaşındaki oğlum gayet temiz bir durumda.
gayet başarılı. Şimdi motor mekanik dediğimiz kısımda, motor mekanik kısmında aracın motorunu kontrol ediyoruz.
Evet.
Bu aşamada aracımızı çalıştırmamız da gerekli. Ayça Hanım, burada motor mekanik kontrollerinde temel husus aracın çalışma prensibine aykırı herhangi bir ses olup olmadığı. Birinci gözlem noktamız bu. Aracın çalışma sisteminde herhangi bir farklı bir ses var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Herhangi bir şu an farklılık yok. Aracınız gayet güzel çalışıyor.
Arkadaşlar şöyle yakından bakın, gelin. Ne güzel çalışıyor.
Kayış ve kasnak sisteminde herhangi bir ses olup olmadığının kontrolleri yapılıyor. Aracımızın motor suyunun olup olmaması bu çok önemli. Motor suyu aracımızda mevcut. Akü kontrollerimiz yine aynı şekilde yapılmaktadır. Aküde ise ufak bir testimiz var. İsterseniz birlikte yapalım şu an.
Tabii.
Akü testi çok önemli. Buraya da şöyle ufak yaklaşık bir 2 dakikalık bir testimiz var. Şu an testimiz yapılıyor.
Burada bize bir yapılıyor. Bir değer.
Burada aracımızın gördüğünüz üzere aküsünün durumu gayet iyi olduğunu, herhangi bir sorun olmadığını, sadece şarj edilmesi gerektiğini.
Ha, iyi. Şarj edin.
Herhalde sanırım uzun süre aracımız yatıyor.
Arkadaşlar gerçekten Ömer Bey'in dediği doğru. Çünkü aracı satacağım diye ne zamandır, yaklaşık herhalde bir aydır araç dinlenmede.
Aracımız yatıyor. Burada test bize doğru veriyi vermiş ve sunmuş oldu.
Dolayısıyla <laughs> kesinlikle.
Şimdi Ayça Hanım, diğer önemli bir husus, kış ayında olduğumuz için malum takdir edersiniz ki antifriz.
Malum.
Antifriz bir araçta motorun aşırı ısınmasını önleyen önemli bir detay. Burada da isterseniz kısaca bir antifriz testimizi gerçekleştirelim. Araçta olup olmadığını.
Hadi yapalım.
Motor soğutma sıvı haznesinde bulunan ilk önce bometre dediğimiz cihaz ile
Doldu işi.
şimdi burada testimiz, bakın siz de görüyorsunuz.
Evet.
Eksi 30 dereceye yakın bir antifriz var mevcut araçta. Dolayısıyla aracımız kış şartlarına uygun eksi 30 dereceye kadar motorunda herhangi bir sorun ve sıkıntı olmayacaktır.
Güzelmiş. Bunu da öğrendik arkadaşlar. Bir de benim içim rahat Ömer Bey. Ben aracımı servisten zaten yeni çıkarttım. Fren sistemlerine kadar her şeyin değişimi, kontrolü yapıldı. Benim içim rahat.
Yapıldı. Harika.
Sizin de rahat olsun diye mobil uygulamasını yapıyoruz.
Yok, gayet emin olabilirsiniz. Aracımızda herhangi bir sorun, şikayet yok.
Süper.
Akümüz gayet iyi durumda. Sadece uzun süre çalışmamasından kaynaklı şarj edilmesi gerekli. Antifrizimiz eksi 30 dereceye kadar mevcut.
Kanada'da yaşamıyoruz Allah'tan.
Dolayısıyla Erzurum'a kadar <laughs> rahatlıkla gidebilirsiniz.
Gönül rahatlığıyla gidebiliriz. Süper.
Buradaki kontrollerimiz bu şekilde. Şunu belirtmek istiyorum. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Çalıştırdıktan sonra içeride klimayı mutlaka açıyoruz. İlk etapta. Neden? Daha önceki sahibinde olmuş olabilir. Araçta herhangi bir kötü kokuya mal verebilecek bir durum olabilir ve klimadan bu bize direkt gelebilir. Dolayısıyla bu çok önemli bir detay.
Tabii.
Raporumuzda bu tür şeyleri mutlaka belirtiyoruz.
Sağlık amaçlı arkadaşlar klima önemli bir detay. Daha önceden bununla ilgili de çekimler yapmıştım size.
Evet, o zaman içine mi geçiyoruz artık?
Şimdi iç kısmına geçip az önce söylemiş olduğumuzu birlikte görsel olarak yapalım.
Hadi bakalım.
Buyurun. Buradaki en önemli husus, aracı çalıştıktan sonra klimasını açıp mini test dediğimiz testimizi mutlaka yapmamız lazım. Neden? Az önce de söylemiş olduğum gibi herhangi bir kötü koku vesaire aracımızda var mı yok mu? Bunun tespitini yapıp raporumuzda sizlerle paylaşmış olacağız. Tüm kademeleri çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Burada iç aksamda kalorifer petek ızgaralarında herhangi bir kırık olup olmadığının kontrollerini yapmaktayız. Güneşlikte bulunan aynamızın ve güneşliğimizde de herhangi bir sorun olup olmamasının yine kontrolleri yapılmaktadır. Kornamız çalışıyor mu? Bunun kontrolü yapılıyor. Herhangi bir yüzeyde konsolda deforme, aşınma olup olmamasının özenle ve dikkatlice kontrollerini yapıyoruz. Şu an itibariyle baktığımız zaman aracımızda herhangi bir sorun ve şikayet gözükmüyor. Yine dışarıda olduğu gibi, dış ekspertiz olduğu gibi <laughs> aracın içi de harika. Kaporta boya değişen kontrollerinde önemli ve ana temel noktalardan bir tanesi de şase form yapısının incelenmesi. Bu nedir? Bunu kısaca isterseniz bir gösterelim. Aracımızın sağ ve sol şase dediğimiz şu şase form yapısında herhangi bir hasar, ezik ve benzeri durum olup olmadığının kontrolleri var mı yok mu?
Tabii çarpma, kaza vesaire oldu mu olmadı onu anlıyorsunuz.
Aracımızda herhangi bir şasesinde işlem, ezik, hasar vesaire bulunmuyor. Bu da yine aynı şekilde temiz baktığınızdan dolayı aracınız gayet güzel ve sağlıklı.
Süper.
Şasede de herhangi bir sorun gözükmüyor.
Arkadaşlar ben aracın sahibi olarak bir bildirimde bulunuyorum ama mobil ekspertiz geldiğinde de tabii ki bu durumu teyit etmek istiyor. Burada en önemli konu, ben aracımı ikinciyeni.com'a satıyorum. Bundan sonraki satış süreçlerinde de ikinciyeni.com müşterisine karşı sorumlu olacak. Dolayısıyla Carwiz'in yaptığı bu oto ekspertizin çok detaylı olması gerekiyor ki tüm sorumluluğu firma üzerine alabilsin.
Burada önemli hususlardan bir tanesi şudur. Genelde boya kontrolleri yapılırken Ayşe Hanım şöyle uzun aralıklarla yapıyorlar. Bu sağlıklı bir çözüm değil. Buradaki ana temel noktamız dört parmak kuralı. Dört parmak kuralı nedir? Burada ilgili parça yüzeyinin arasında dört parmak boşluk bırakarak mikron değer ölçümünü yapmamız lazım. Diğer türlü bu arada lokal bir işlem olabilir.
Gözden kaçabilir.
Dolayısıyla bunu kaçırabiliriz.
Evet.
Bu çok önemli. Buradaki kontrollerimizde herhangi bir sorun gözükmüyor. Burada referans alabileceğimiz mikron değerlerimiz mevcuttur. Bu referans aldığımız mikron değeriyle aracın bütün parçalardaki mikron kalınlıklarını ölçebiliriz. Buradaki mikron değerimiz yukarıda referans aldığımız 100 ila 140 mikron değeri arasında.
Evet.
Ama arka bagajımızın iç kısmında ve detay bu çok önemli. Kontrol ettiğimiz zaman 423 mikron. Dolayısıyla bu parçamızda bir işlem olduğunu buradan da basit bir yöntemle de anlayabiliriz. Mikron cihazı önemlidir ama bu işin %30'u gibi değerlendirebiliriz. Asıl %70 burada biraz tecrübe ve profesyonel ekiple aracı detay olarak incelemek gerekli. Neden? Boya yüzeyinin alt kısmında bulunan boya tozları, Zımpara izleri dediğimiz noktalar vardır. Bu noktalarda mutlaka gözden kaçırmadan kontrol etmemiz gerek.
Hı hı.
Şimdi Ayça Hanım, aracımızın kaporta boya değişen kontrollerini gerçekleştirdik. Lastik bakım kontrollerini gerçekleştirdik. Dış ekspertiz dediğimiz kontroller, yani herhangi bir ezik, çizik vesaire vuruk var mı yok mu, onun kontrollerine baktık.
Hı hı.
İç ekspertiz, iç kozmetiğinde herhangi bir deforme, aşınma, lekele, yıpranma gibi olup olmadığına baktık.
Klimasına bile baktık.
Motor kısmında, üst kısmında bulunan herhangi bir yağlanma, motor sesine aykırı, standartı dışında herhangi bir ses olup olmaması, akü testimizi gerçekleştirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Antifrizimizin kontrollerini yaptık.
Yaptık.
Herhangi olup olmaması çok önemli.
Hı hı.
Ve son aşama dediğimiz dış çekimle sürecimizi noktalayacağız.
Evet. Harika. Şimdi artık fotoğraflandırılacak ve sizin görüşlerinizle, işte değerlendirmelerinizle birlikte sisteme yüklenecek.
Evet, sistem girişini yapıp ondan sonra sunumunu geçeceğiz.
Sonra da bana bir teklif sunacaklar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi aracımın mobil ekspertiz süreci tamamlandı ve kendisine bir değer biçildi. Bu aşamadan sonra iki seçeneğim kalıyor. Ya teklif edilen fiyatı kabul edip aracımı ikinciyeni.com'a satacağım ya da online olarak ihale usulü açık arttırmayla satacağım. İşte ben ikinci yolu tercih ettim. İhaleyle, açık arttırmayla aracımı satışa çıkarıyorum. Daha önceden de sizlere bunu söylemiştim. Şimdi o an geldi, aracıma teklifler veriliyor ve ben de bu teklifler arasında benim için en cazip olanı kabul edeceğim. Aracım için istediğim teklifi alır, satmaya da karar verirsem bundan sonra da süreç çok hızlı ve güvenilir şekilde ilerliyor arkadaşlar. ikinciyeni.com benim adıma tüm satış işlemlerini gerçekleştiriyor. Tek yapmam gerekense vekaleti onlara vermek oluyor. Evet, burada en güzel taraf satıcı olarak benim ve alıcının da hiçbir şekilde birbirimizle muhatap olmadan Anadolu Grubu güvencesiyle bu satış işlemini, alım işlemini gerçekleştiriyor olmamız. Özetle arkadaşlar, aracımı satmak istiyorum ama vaktim yok diyorsanız ikinciyeni.com'daki bu hizmet gerçekten çok iyi. Ben bizzat deneyimlemiş oldum. Aracınızı kolay, hızlı, güvenilir ve değerinde satabilirsiniz. Benden söylemesi.